Nasıl gidiyor?
Hmm. İyi gidiyor.
Kendine bir isim buldun mu?
Buldum. Celal. Celal Kün. Eski asker. Özel kuvvetçi. Namı diğer Maraşlı.
İlginçmiş. Nereden aklına geldi?
Benim anne tarafı Maraşlı. Çok sevdiğim bir dayım vardı. Şu genç yaşta ölen vardı ya. Çok güzel adamdı. Çok severdim onu. Böyle sessiz, sakin. Bir ton kitap okudu. Kimseye ilişmezdi. Ha bu arada şivesi de olacak.
Şiven de mi olacak?
Hmm, olacak mecbur. Çalışacağım.
Eski asker, özel kuvvet, şiveli bir adam. Yani ben pek anlamadım.
Hemen anlatayım. <clears throat> Mahur Türel. İyi eğitim almış, zengin bir aile kızı. New York'ta fotoğrafçılık okumuş. Etrafında zengin, entelektüel, yakışıklı bir ton adam var. Ama hiçbirine pas vermemiş.
Hmm.
Temiz, saf Anadolu delikanlısı. O da ben oluyorum. Biraz kaba, biraz sert. Neden olmasın? Etrafındakiler muhtemelen karşı çıkacak. Yapma etme diyecekler. Bununla sen olur musun diyecekler. Bence çalışır.
Ama yine de bir derinlik lazım. Senden korkulur.
Daha çok işim var.
Selamünaleyküm Ede.
Selamun aleyküm Ede. Selamun aleyküm. Ede. Ya bu Ede yerine başka bir şey mi koysak acaba? Ne bileyim. Kardeş mesela. Kardeş. Kardeş.
Yani biz Ede deriz.
Ya öyle tabii de yani Ede sanki pratikte biraz zorlayacak gibi. Kardeş daha ağza oturuyor. Ya Ede'yi de kullanırım da.
İyi tamam. Ama bak senin ağız Adana'ya doğru gidiyor. Yani gırtlağı daha önden kullanman lazım. Çok gırtlak yapmayacaksın.
Hmm. Eyvallah. Doğru bak, güzel söyledin onu. Ya bu Kahramanmaraş deyince herkesin aklına sanki doğuda bir yer gibi geliyor ama değil değil mi? Bayağı Akdeniz'de aslında.
Doğru değil de Adana da Akdeniz'de.
Aa, eyvallah. Eyvallah.
Bak, kızla konuşurken gözünün içine bakmayacaksın. Yani mümkün mertebe gözlerini kaçır.
Hmm.
Utangaçlık senin için iyi olur.
Bak bunu iyi söyledin, doğru.
Bir de çok fazla konuşma. Savaş görmüş, operasyon görmüş bir adam çok fazla konuşmaz.
Konuşmaz. Anlaşıldı. Bir yarası falan mı olsa acaba? Ha? Yani neresinde bilmiyorum da artık düşünürüz onu. Komada olsun mesela. kırk altı gün. Çok mu?
Yani havalı aslında ama bilemedim.
Olur olur. Olur. Hı.
Önemli burası. Bu Mahur'u biraz gıcık mı etsem ben acaba?
Nasıl?
Böyle bir yerden gireyim diyorum. Kadınlar bayan kelimesinden bayağı irite oluyorlar değil mi?
Evet.
Zorla bayan mı desem acaba? Ha? Bin arabaya bayan.
Kaptın sen bu işe de.
Oluyor diyorsun ya kardeş. <laughs> Eyvallah. Bir şey içer misin? Su.
Alırım biz.
Bir ara verelim, devam ederiz sonra.